Brookhaven'da abi oyun don. Heh. Zengin olacağız. En son fakir olmuştum ve galiba üç like gibi bir şey istemiştim, gelmiş. Ben de sözümü tuttum ve bugün çekiyorum. Galiba bu son videom olacak. Arkadaşlar bu arada topluluk kısmıma da girmeyi unutmayın. Orada yeni şeyler paylaşıyorum. Yani yeni özel şeyler yani. Mesela bir günün bir şey bir şey yapacağız. Neyse başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce karakterimizi düzenlemeliyiz. Ee, ben de sizin yanınızda düzenleyeceğim. En son böyle bir karakterim vardı. Şimdi keltoş yapacağım. <laughs> hmm, zenginlerin yüzü nasıl olur arkadaşlar? Zenginlerin yüzü bence böyle olur. <laughs> Çünkü altınları var. Altın sakalları da onun, şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum tabii ki de. Ee, bu olur mu acaba? <laughs> Şaka yaptım yine. Bakın arkadaşlar bu çok pahalı bir tane item. Bu olabilir. Ama buna zengin bir bakış gibi yok. Zenginmişiz gibi sanki. Bu arada az önceki o süper süper happy face şu anda aklımda, onu da kullanabilirim. Geriye dönelim. Ha şurada bir şey var. Nerede o? Ha şu. Bak bu da net olabilir. O da ikinci. Bir de bir tane daha var. Nerede o? Bir de şu arkadaşlar. Şu. Ama bu çok çirkin gözüküyor. Bunu eliyoruz. Bence şu. Nerede o? Hay ben. Nerede o? Yüz yok. Jesi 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 jesi. Ha tamam burada. Tamamdır, yüzü biz bulduk. Şimdi bir tane saç bulmamız gerekiyor. Saçımız altın renginde olsun. Tabii ki de böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Çok sade. Bakın arkadaşlar. Lan. <laughs> Bakın buradaki yerden olabilir. O siyah yerden olmaz da buradan olabilir. Bakın. Şu olabilir. Bu güzel, gayet güzel. Bu da çok güzel. Şu anda şu ve şu var aklımda. Bir de şu var. Hmm.
Bu çok dağınık duruyor. Bu da birazcık düzenli. Bu direkt düzenli. Bakın hiç dağınık bir yeri yok. Hiç dağınık yok abi. O yüzden bu. Bekle. O yüzden bu saç abi. Oğlum şu karakteri bir düzelt. Heh. O yüzden bu saç. Şimdi bir tane de gözlük gibi bir şey yapalım. Sakalımız olsun. Zenginlerin genellikle sakalı oluyor. Yani öf. Ben söyleyemedim. Oğlum bu kim ya? Git. Arkadaşlık istekleri atıyorlar. Niye? Başka ne olsun? Arkadaşlar. Bir dakika dur, kafamızda düzgün bir şey vardı herhalde. Ben görmüştüm. Taç altında da şey vardı. Nerede o? Ben onu giyiyordum. Arkadaşlar böyle kafasında taç, altında ise bir tane kolye vardı. O. Şu an nerede bilmiyorum. Tamam, onu bulamadık. O zaman biz de şunu giyelim. Bakalım bu nasıl oldu? Yok, çok kötü. Bu. Aa yok. Bu çok kötü. Tamam bu. Bu. Oyunum şu anda felç geçiriyor. Şarjım kaç lan benim? otuz yedi. Aslında felç geçirmemesi lazım. Neyse. Şimdi kıyafet. Ya. Şimdi de kıyafette var sıra. Ama oyunum çok donuyor. İnternetim de çok iyi. Şimdi lan. Of. Of. Arkadaşlar bence ben yapayım, yoksa siz bunu çok yavaş izleyeceksiniz. Çünkü sürekli donuyor. Ben yapıp geliyorum karakteri. Oğlum evet arkadaşlar yaptım. Böyle birkaç tane de animasyon ekledim. Ve kıyafetim de böyle oldu. Şimdi kendimize bir tane araba bulalım. Şöyle. Güzel arabalar var. Lambo falan var. Şu anlık şu mavi Lambo var aklımda. Ondan sonra limuzin var. Limuzin. Ya öf. Limuzin var. Ablacığım gider misin? Sonra şuradaki şu Ferrari var.
Sonra Bugatti var. Yani Bugatti'yi daha çok zenginler kullanıyor. O yüzden Bugatti. Bugatti. Bu kim ya? Evet, Bugatti'mize bir renk alalım. Çünkü böyle kötü ya. Birazcık kötü. Birazcık cansız bir renk bu. Beyaz. Oo, beyaz şık oldu. Cidden şık oldu. Tamam, beyaz var aklımızda. Yeşile bir bakalım. Yeşil kötü. Beyaz ve kırmızı. Bence beyaz daha güzel oldu. Tekrardan beyazı yapmaya çalışıyorum. Of. Şu beyazı şuradan yapmak çok zor. Dur bekle. Heh, tamam oldu. Tamamdır. Beyaz renk oldu. Şimdi tekerlere bir bakalım. Bu kötü, bu kötü. Bu da kötü. Bu da çok kötü. Bu eh işte kötü. Eh işte. Eh işte. Eh işte. İyi. Eh işte. Çok kötü. Lan benim kedim ne yapıyor? Kedi camlara vuruyor. Ee, bu birazcık kötü. Tamam, bu kalsın. Bence bu kalsın, bu güzel. Lan. Ne oldu lan kediye? Lan. Kedi koltuğun arkasına düştü. Kedi koltuğun arkasına düştü. Bir dakika, ben onu gidip kurtarayım. Evde arı da var anasını satayım. Lan videoyu durdurmayı da unutmuş. Arkadaşlar bizim kedi vallahi manyak. Neyse. Ben de korktum anasını satayım ya. Lan ağzına tükürdüm. Yürü git. <laughs> Bence bakın arkadaşlar, şu premium ev güzel. Şu kötü, şu kötü. Bu iyi.
Ee, bu da iyi. Zaten ben o evi seviyorum. Birazcık kötü. Bak, bu da iyi. Bu birazcık saçma yani kötü. Şu da iyi. Şu da iyi. Bence ilk baştaki ev abi. Bence ilk baştaki ev. Şu değil, şu değil. Şu arkadaşlar, şu. Aga git. Kimsin sen? Abi videodayım. Oğlum arı var. Arı. Her videoyu durdurmayı unuttum lan ben. <laughs> Videoyu durdurmamışım. Neyse bu video komik oldu. Ne izleyin. Abi ben videodayım. Lan oğlum. Oğlum zengin oldum diye herkes mi zengin? Girerse girsinler. Oğlum üç tane zengin var oyunda. <laughs> Aga gidin ya. <laughs> Gidin abi. Takipçilerimi bastı yoksa. <laughs> Birisi de chatte okul nerede diyor. Allah'ım ya. Videodayım ben mi? Hayır ben videodayım. Hayır ben. Neyse. Şimdi kendimize güzel bir ad bulalım. Kendi adımı yapayım mı? <laughs> Yok yok ya olmaz. Oğuz olur bence. Öf ya. Sansür verme. Emre. Ha, bu olur ama kötü bu isim. Hakan güzel. Hakan güzel. Sansür vermez inşallah. Tamam. Tamam, Hakan ismi güzel oldu bence. Şimdi zenginler ne yer abi? Burger King yer. Pizza yer. Özür dilerim, sponsor değilim. Onu yer. Burger yer. Pizza yer. Abi ben yoruldum, birazcık oturayım öyle düşüneyim. Pizza yer, burger yer. Bakayım daha hangi yemekler vardı.
Arkadaşlar zenginler bütün yemekleri yer. Siz boş verin. Al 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 al. Zenginler bütün yemekleri yer arkadaşlar. Siz boş verin. Benim damak tadım bu. Şöyle bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Şunu koymuş muydum? Koymuştum. Bir tane bundan. Evet şu arı gelmesin artık. Tamam. Bunu da sonra yiyeceğiz. Hatta bunu ben şimdi yiyeyim. Yere koyayım, or- orada yiyeceğim. Şurada yer var. Oraya gideyim yiyeyim. Bakın arkadaşlar. Zenginler böyle yemek yer. Bakın dur. Nerede o? Heh. Böyle lan. <laughs> Oğlum telefonum çalıyor, yeter. Bu sefer de annem aradı arkadaşlar. Ben böyle senaryoya tüküreyim neyse. Şimdi de böyle yemeğimizi yiyoruz. Nom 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 nom. Böyle yiyoruz yemeğimizi. Ondan sonra gidiyoruz. Şunu kaldırıyoruz. Envanterimizden de siliyoruz. Şimdi gidip aynısı gibi öküz gibi diğerlerini de yiyeceğiz. Arkadaşlar hazır mısınız? Allah, yemeğe basmayalım. Şöyle geliyoruz. Nom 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 nom. Nom nom nom. Nom nom nom. Nom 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 tam. Bunu da envanterimizden sil. La öf. Masaya çıkıyoruz, sonra burgeri bölüyoruz. Nom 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 diye bunu da yedik ve sil. Diğerleri de silindi arkadaşlar. Neyse. Lan sen kimsin? Gitsene. Ya neyse, çok da umurumda değilsin zaten. Şimdi gidip elimizi yıkayalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Hareket yapa yapa el yıkıyoruz. Tamam. Zenginler suyu açık bırakır arkadaşlar. Cocomelon'dayız şu anda biz. Ondan sonra şömineyi de açıp burada İzmir'in dağlarında çiçekler açar <laughs> diye şey yapacağız. Şaka şaka. Ankara'nın bağlarda diye çalacağız. Hadi bak. Şu anda bunu kapatmayalım. Böyle kalsın. Ee, televizyonu da açık tutalım. Ya abicim. Sorry. Ondan sonra arkadaşlar geliyoruz buraya, geliyoruz, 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 geliyoruz. Yok burası değil lan. Buraya geldik mi arkadaşlar? Tamam, burayı açıyoruz. Buradan yallah diye aşağıya atlıyoruz. <laughs> Ve burada da seri bitmedi. Bu videoda bitmedi. Daha var, daha var, daha var.
Zenginler nasıl bir eşya kullanır? Sadece P C kullanır. Yani bilgisayar. Telefon da kullanır. Props'a gerek yok. Ee, silah kullanırlar herhalde. Baya fazla paraları olur. İki tane kredi kartı olur. <laughs> Bu arada iki tane kredi kartı olan birisi var mı? Oğlum ben niye buraya geldim? Neyse. Bankaya gidip paramızı çekeceğiz arkadaşlar. Ama paramız var da neyse, daha fazlasını alalım. <laughs> Tamamdır. Buradan şimdi ver parayı. Tamam, sonra bunu Tamam, bunu da aldık. Tamam, al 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 al. Hı. Sonra arkadaşlar gidip benim bankadaki diğer... Oğlum ses geliyor, korkuyorum bak. Tövbe bismillah bismillah bismillah. Allah'ım sen beni koru ya Rabbi. La, la. <laughs> Doğru ya lan, bizde bomba yoktu arkadaşlar. Neyse biz boş verelim. Biz geri gidelim. Bizde bom... Oğlum korkmaya başlıyorum cidden bak. Ya aga ne yapıyorsun? Arabanın arkasına bisiklet de bindi. <laughs> Değişik. Değişik. Bizim kedi de kuyruğunu kendi vücudunun altına sokmuş oturuyor. Değişik bu kedi ya. Hmm. Arkadaşlar birazcık oyun oynayalım bence. Merak etmeyin arkadaşlar, arabamız az farkla çarpmadı. Of. Sürekli bir yerden ses geliyor. Bu sefer de uçak. Oğlum bu video ne kadar karışık oldu lan. Neyse. Birazcık motor sürelim. Bu sadece bundan ibaret bu arkadaşlar. Sanki annem beni yastıkta sallıyor gibi. Uykum geldi lan cidden. Neyse bence bu videoyu artık bitirelim. Çünkü daha fazla şey sizin de başınıza gelmesin, benim başıma gelsin. Bu video çok saçma oldu. Abi bak burada da zengin var. Ne oluyor? Neden her yerde zengin var? Videoyu burada bitireceğim. Artık abicim git, <laughs> Allah aşkına git. Burada videoyu da bitirelim. Abone de istemeyeceğim çünkü benim beynim yandı. Bu videoda her şey oldu.
Allah'tan telefonla konuştuğum anı göstermedim. Çünkü telefonum çaldı. O M G mi? Ne oldu lan? Onu süremezsin ki. Neyse videoyu burada bitireceğim. Artık kendinize iyi bakın. Ne yapıyorsanız yapın.